Evet dostlar, bugün çok tehlikeli bir göreve gidiyoruz. Yine cinli yerde size en iyi cinleri göstereceğiz. En iyi cinler ölü cinlerdir. Hadi bay bay.
Bakalım. Evet arkadaşlar,
Kayıt al çıktı.
Ay giriş konuşması.
ortam bu şekilde. Bunlar da arkadaşlarım.
Evet, ortam tehlikeli, farklı gidiyor.
Arkadaşlar buraya giriş yapacağız. Şu anda ilerliyoruz. Bu öndeki arkadaşlarım benim.
Oy, fena diyor.
Ben de buyum arkadaşlar, merak eden var.
Oğlum bir şey var. Bir şey
Bu ne oğlum?
Ben de bu adamı yediler amına koyayım.
Arkadaşlar beni kovalıyorlar.
Çek çek.
Beni kovalıyorlar. Bu orospu çocuğu beni kovalıyor.
Koş amına koyayım.
Gel gel.
Kovalıyor beni.
Koşamıyorum.
Gir gir.
Geldi geldi, kapıyı kapat.
Oh öldü. Fıs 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 yapıyor bak, vesvese okuyor.
Arkadaşlar kapının önünde bizi bekliyor.
Kapının önünde orospu evladı ses çıkıyor.
Evet, evet.
Açacağız birazdan.
Velhasıl köyünün alameti bu. Fıs fıs yapan cin.
Evet.
Ne oluyor?
Allah. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Velhasıl köyünün garabeti olarak kapıda bize fıs fıs diyerek vesvese veren cin var.
Evet. Kamer Kameramanımız delirdi, kapıyı açmak istiyor ama biz ona izin vermiyoruz.
Evet.
Vallahi bu dübürüne sokarım bu kamerayı. Şey.
Flash at. Lan flash atsaydın bize.
Aşağıda aşağıda orospu çocuğu aşağıda. Bak gel kaydını al. Orospu.
Ananı fıs fıs yapıyor, fıs fıs yapıyor.
İtmeyin it, itmeyin itmeyin.
Orospu çocuğu bu arkadaşlar.
Kaydet orospu çocuğu iyice kaydet.
Görüyorsunuz orospu çocuğu bu.
Şarjını bitir.
Evet.
Geldi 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 geldi.
Ananı.
Gel.
Evet arkadaşlar, oturduk burada, çayımızı kahvemizi içiyoruz.
Evet.
Ben de aynı şekilde buraya yerleştim şimdi.
Yorucu bir gün oldu değil mi dostum? Yorucu bir gün oldu değil mi dostum?
Kapattır. Kaydı kapattım be.
Kapatmadı kapatmadı, kamera değiştirdi.
Kapatmadım kapatmadım. Arkadaşlar kapatıyoruz. Hoşça kalın. Yorucu bir gündü.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bye
Aynen.
Çayımızı içeceğiz, yatacağız.
bye.
Bay bay.